Merhaba çocuklar. Bugün üretim, dağıtım ve tüketim ünitesine bağlı dünyamıza sahip çıkalım konusunu işleyeceğiz. Kaynakların bilinçsizce tüketilmesinin canlı yaşamına etkilerini analiz eder kazanımı doğrultusunda bu konuyu işleyeceğiz. Başlayalım. Dünyamıza sahip çıkalım. Demek ki burada bize düşen görevler var ve belli şeyleri korumamız gerekiyor. Özellikle üretim, tüketim, dağıtım ünitesiyle bağlantılı düşünürsek kaynaklarımızı korumayla ilgili durumları bu konuda göreceğiz. İnsanlar ulaşım, iletişim, aydınlatma, ısınma gibi birçok gereksinimi karşılayabilmek için enerji kaynaklarına ihtiyaç duyarlar. Bu enerji kaynakları ikiye ayrılır çocuklar. Buna dikkat edin. Yenilenebilir. Bakın vurguya dikkat edin. Yenilenebilir, yenilenebilir, yenilebilir diye tonlanabiliyor. Ama bizim asıl tonlamamız nedir? Yenilenebilir. Yani yenilenme, tekrarlanma, yani tekrar dönüşüme girme, tekrar aynı şekilde mevcudiyetini sürdürebilme demek. Ve yenilenemez. Yani bir kere tüketildiğinde bir daha o kaynağı bulamazsınız. Sıfırlanır şeklindeki enerji kaynakları olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Buna dikkat ediniz. Belli kavramlarımız var. Ekoloji. Ne demek ekoloji? Canlıların birbiriyle ve çevreleriyle ilişkilerini inceleyen bilim dalı. Canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle ilişkilerini inceleyen bilim dalına verilen isimdir. Yani hem çevre hem canlı ortamda vardır ve bunların birbirleriyle etkileşimini inceler. Kavram olarak aklımızda tutalım. Az önce belirttiğimiz gibi kaynaklar yenilenebilir ve yenilenemez kaynaklar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bunların temel özelliği de yenilenebilir kaynaklar tekrar döngüye giriyordu. Tekrar devam edebiliyordu. Ama yenilenemeyen kaynaklar, yenilenemez kaynaklar ne oluyordu? Bir daha dönüşemiyordu. Sadece tüketiliyordu. Doğanın kendi döngüsü içinde bir sonraki günde var olabilen kaynaklardır diğer bir ifadeyle. Toplumsal ve ekonomik gelişmeyi destekler bu kaynaklar. Bakın bunların özellikleri, yenilenebilir kaynakların özellikleri. Toplumsal ve ekonomik gelişmeyi destekler. Çünkü bunlar dönüşebildiği için tekrar tekrar kullanılabilir ve toplumların özellikle ekonomik alanda, üretim alanda gelişmelerini tekrar tekrar destekler. Bunun dışında gelecek kuşaklara aktarılabilir. Yani aynı kaynak sonraki kuşaklara da aktarılarak kullanılabilir. Bir diğeri yerlidir, oraya aittir. Ekolojiktir, yani doğaya zarar vermez.
Canlı sağlığını korur. Ekonomiktir çünkü bunlar geri dönüşüm mantığıyla tekrar tekrar kullanıldığı için ekonomik özelliktedir. Ve tükenmezdir çünkü tekrar dönüşüme girme süreci vardır. Şimdi burada soru nasıl gelebilir yine? Aşağıda verilenlerden hangisi veya hangileri veya yukarıda verilen numaralı kavramlardan hangileri, numaralı enerji kaynaklarından hangileri tekrar kullanılabilir niteliktedir veya yenilenebilir kaynaklarımızdan biridir veya değildir şeklinde sorular gelebilir. Buna dikkat ediyoruz çocuklar. Bakalım nelerdir bunlar yenilenebilir enerji kaynakları. Güneş. Güneş sonsuz bir enerji kaynağı gibi görünüyor. Zaten hani insanoğlunun veya dünyanın oluşumuna bağlı olarak düşünsek milyonlarca yıldır devam ediyor ve devam edecek bir enerji kaynağı. Rüzgar enerjisi, insanoğlu özellikle yaşadığı iklim, insanoğlunun yaşadığı iklim farklı iklimsel oluşumları da içerir. Bunlardan biri de rüzgardır ve yenilenebilir bir enerjidir. Tekrar tekrar rüzgardan enerji elde edilebilir. Su yine aynı şekilde. Dalga enerjisi, dalgaların gelgit hareketiyle farklı gelgit hareketini enerji, yani harekete dönüştürüp enerjiye çevirebilme imkanımız vardır. Biyoenerji yine biyolojik atık veya durumlardan veya biyolojik kaynaklardan elde edilen enerjidir. Çünkü her canlının, her yapının bir enerji durumu vardır. Jeotermal enerji yer altından çıkan sıcak suyun hareket enerjisine çevrilerek enerji, farklı bir enerji kullanılabilir enerji boyutuna getirilmesidir. Bunlar yenilenebilir kaynaklardır çocuklar. Peki kullanımı nedir ülkemizde bunların? Bakarsak yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı %12'dir. Yani en düşük kullanım maalesef ülkemizde yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Onun dışında bunu %30'la %27 ile kömür takip eder. Yani taş kömür veya linyite dayalı termik santrallere bağlı enerji üretimi. Petrol çok kullanılan bir enerji kaynağıdır. Bizde en az çıkan maden olmasına rağmen ki dünyada çoğu ülkede en az çıkarılan madenlerden biridir. Ama en çok tüketilen madenlerin de başında gelir doğalgazla beraber. Ki bir diğeri de yine aynı şekilde nedir? Doğalgazdır. Demek ki bizim kullanım açısından en çok tükettiğimiz enerji kaynakları hangileri? Petrol ve doğalgaz. Bunlar ithal ettiğimiz, en çok ithal ettiğimiz madenlerdir ayrıca. Buna da dikkat edelim çocuklar.
Ülkemizin yenilenebilir enerji kaynakları potansiyeli oldukça yüksek. Neden? Çünkü ülkemiz farklı iklimlerin görüldüğü, yer şekillerinin çeşitli olduğu bir ülke. Bazıları şunlardır. Ülkemizde şu anda kullanıma başlanan, yıllardır kullanılan veya kullanım alanları artan yenilenebilir enerji kaynakları. Rüzgar enerjisinde son yıllarda ülkemiz birçok rüzgar türbünü kurarak ülkemizin çeşitli yerlerine enerji sağlamaktadır. Rüzgarın hareket enerjisinden faydalanarak rüzgar santralleri aracılığıyla elektrik elde etme işine ne denir? Rüzgar enerjisi denir. Trakya yöresi özellikle rüzgarların yoğun olduğu ve şöyle bir durum gerekir rüzgar enerjisi için, özellikle rüzgarın sabit yönünün uzun süre devam etmesi gerekir. Yani çünkü yapılan, kurulan santraller genelde sabit yönlü kurulur ve rüzgarın sürekli o yönden esmesi gerekir. Öncesinde de zaten bu tesisler kurulmadan önce bunların ölçümleri yapılır. Marmara'nın güney kıyıları, Ege Denizi kıyıları, Akdeniz kıyı bölgeleri ve Sinop çevresi ülkemizde rüzgar potansiyelinin yüksek olduğu yerlerdir. Çocuklar, bunları unutmayınız. Bunun dışında ülkemizin rüzgar gücü potansiyeli yüksektir ve gitgide bu rüzgar türbünleri, rüzgar santrallerinin sayısı da ülkemizde artmaktadır. Bir diğer enerji kaynağımız daha eski bir enerji kaynağı. Hatta ülkemizin kuruluşundan ve sonrasında devamında birçok yöresinde farklı alanlarda kurulan su enerjisi santralleridir. Biz bunlara hidroelektrik santralleri de deriz. Hidro su demek zaten. Barajlar da deriz. Yapay göller de deriz. Bunlara dikkat edin. Daha çok dağlık alanlarda bulunur. Vadilere kurulur. Özellikle derin vadilere kurulma olasılığı daha yüksektir. Çünkü derin vadiler önüne set yapıldığında, derin vadilerin önüne set yapıldığında suyun genişleme alanı daha fazla olabilir. Ayrıca bu derin vadilerin önünü kapatmak daha kolaydır. Bu nedenle ülkemizde en fazla Doğu Anadolu'da hidroelektrik santralleri, en büyük hidroelektrik santralleri Doğu Anadolu'dadır. Su miktarı ve akış hızı fazla olan akarsuların önüne kurulur. Potansiyeli yüksektir ülkemizin. Bu alanda da potansiyeli yüksektir. Suyun yüksekten bırakılarak yine pervaneler yani türbinlerin hareket ettirilmesi sonucu elektrik enerjisi üretimiyle sonuçlanan bir enerji üretim sürecidir. Bunu unutmayalım. Hidroelektrik enerji süreci. Suyun hareketinden yararlanmak önemlidir. Bunu da tekrar belirtelim.
Günümüzde yine rüzgar enerjisi gibi son yıllarda devam eden, daha doğrusu yakın zamanda başlanmış bir enerji modelimiz var. Bu da güneş enerjisidir. Güneş enerjisi de yine diğer yenilenebilir enerji kaynakları gibi zararsız bir enerji elde etme şeklidir. Gaz salınımının olmadığı, mesela doğal gaz veya petrol gibi gaz salınımının yüksek olduğu enerji kaynaklarından farklı olarak güneş enerjisi tam tersi bir özellik gösterir. Güneş ışığından üretilen temiz bir enerjidir. Aynen rüzgar enerjisi gibi, aynen su enerjisi gibi. Bunlardan elde edilen temiz bir enerji kaynağıdır. Yine tekrar belirtiyorum, ülkemizde ve dünyada son yıllarda önem kazanan enerji üretim tekniklerinden biridir. Aslında uzun yıllar önce bu teknik belirlenmiştir fakat daha büyük boyutlarda son yıllarda ülkeler büyük güneş enerjisi üretim tesisleri, alanları kurmuşlardır. Burada dikkat edilecek unsur kurulacak tesisin güneş alabilecek şekilde geniş bir alan olması ve bitki örtüsünün olmamasıdır. Bunu da dikkat edin çocuklar. Biyoenerji. Biyoenerji de yine rüzgar ve güneş enerjisi gibi son yıllarda önem kazanan enerji üretim tekniklerinden biridir. Bitki ve hayvan atıklarından yararlanılarak, yani biyolojik atıklardan yararlanılarak elde edilir. Ülkemizde son yıllarda biyoenerji üretiminde artış görülmektedir çocuklar. Sebebi de şudur: özellikle büyük çiftliklerde veya büyük hayvansal üretim yapan alanlarda bu hayvansal atıkların tekrar enerjiye çevrilerek kurulan alanın enerji ihtiyacının karşılanması yönünde talepler artmıştır. Bununla ilgili çeşitli firmalar tesisler kurabilecek konuma gelmiş ve çiftçilere ve bununla ilgili enerji elde etmek isteyen insanlara destek vermektedirler. Önemlidir. Yine geri dönüşüm açısından, enerji üretimi açısından gereklilik arz eder. Maliyeti yüksektir. Sadece buradaki durum biraz olayı diğerlerine göre daha az yapılmasına neden olur. Maliyeti yüksektir. Çünkü bitki ve hayvan atıklarının tekrar dönüşümü önemli bir tesis gerektirir. Bu tesis de farklı mekanizmalarla donatılmalıdır. Bu nedenle maliyeti yüksektir ama yine de büyük işletmelerde tercih edilir.
Dalga enerjisi çok yaygın olmayan bir enerji üretim tarzıdır. Zaten dalganın olduğu yerlerde özellikle gelgit hareketlerine bağlı olarak veya dalganın yükselme alçalma durumlarına bağlı olarak hareket elde etmek ve bu hareketi de enerjiye çevirme şeklinde oluşturulan bir enerji üretim tarzıdır. Deniz ve okyanus yüzeylerinde hareket sonucunda oluşan dalgalanma hareketinden elde edilir dedik. Az önce de belirtmiştik. Ülkemizdeki denizlerin dalga potansiyeli bu enerji tesisini kurmak için gerekli yeterliliğe sahip değildir. Bunu unutmayalım. Çünkü dalgalanmanın fazla olması gerekiyor bu enerji üretebilmek için. Bu da daha çok okyanus kıyılarında kullanılabilir, oluşturulabilir tesislerin yapılmasını gerektiriyor. Ülkemizde o okyanus kıyısında olmadığı için denizlerimizin dalgalanma yeterliliği bu açıdan çok güçlü değildir. Nerede yapılabilir düşünürsek ülkemizde en fazla Karadeniz bölgesinde yapılabilir diyebiliriz. Çünkü dalgalanma oranının en fazla olduğu denizimiz Karadeniz'dir çocuklar. Yenilenen yani yenilenebilen enerji kaynaklarımız az önce belirttiklerimizdi. Yenilenemeyen yani tüketildiğinde bir daha doğaya tekrar kullanılmak üzere geri dönüştürülemeyen, çok uzun yıllar alan dönüştürülmesi için ya da çok uzun yıllarda tekrar dönüştürülmesi için imkan sağlanan, ki bu da yine maliyet gerektirir, kaynaklara ne denir? Yenilenemeyen enerji kaynakları. Madenler mesela petrol yakıt olarak kullanıldığında, tüketildiğinde bir daha siz onu alıp aracınıza koyup aracınızı çalıştıramazsınız. Örneğin doğalgaz yakıldığında gaz olup doğaya karışır ve tekrar doğalgaz formuna geri döndürülemez. Petrol aynı şekilde. Kömür yandıktan sonra tekrar onu kömür yapamazsınız. Tekrar bir taş kömürüne, bir lignit kömürüne, bir kok kömürüne dönüştüremezsiniz. Ama şimdi madenler burada biraz yenilenebilir özellik gibi görünüyor. Buna dikkat edin. Mesela maden için örneğin bakırı kullandınız. Bakırı elektrik sanayide kullandınız. Daha sonrasında ilgili ürettiğiniz araç, gereç işlevini yitirdi. İçindeki bakırı aldınız. Bunu tekrar kullanabilir miyim? Kullanabilirim mantığı daha fazla olduğu için hocam neden bu yenilenebilir enerji kaynağı değil diyebilirsiniz. Buradaki olay şudur. Eğer bu madeni kullandıktan sonra tekrar eski formuna getirmek söz konusu değilse dedik. Böyle bir vurgu yaptık. Onun için mesela şunları örnek verebiliriz. Eski formuna getirme vurgusu da az önce burada belirtmiştik. Bakın oluşumları ve yenilenmeleri çok uzun zaman alır. Mesela o maden kullanıldıkça eskiyecektir. Bir süre sonra kullanılmaz hale gelecektir. O maden tekrar oluşturulabilir mi? Tekrar temizlenebilir, oluşturulabilir veya ilgili kimyasallarla kullanılabilir, değiştirilebilir, kullanılabilir hale getirilebilir. Fakat Uzun zaman ve emek gerektirdiği için bu tarz kaynaklar da bazı madenlerde yine yenilenemeyen enerji sınıfına girer çocuklar. Bunu da unutmayalım. Peki yenilenemeyen, bir daha belirtiyorum. Yenilenemeyen enerji kaynaklarının özellikleri nelerdir? Bunlar genelde doğaya zarar veren kaynaklardır. Bazıları çok fazla verir, bazıları belli oranda verir. Doğal dengeyi bozucu etkisinden dolayı çevreci değillerdir. Canlı sağlığını tehdit edebilirler, tükenebilirler. İhtiyaç duyulduğunda başka ülkelerden alınabilirler ki bu da ithalat demek, bu da para harcamak demek. Gelecek kuşaklara aktarılamayabilirler. Bakın net aktarılmaz demiyor, aktarılamayabilirler. Çünkü uzun zaman aralığında veya harcanan maliyet sonucunda tekrar dönüştürülebilir fakat hepsi değil. Bunu da belirtmiştik. Ayrı bir harcamaya neden olduğu için ekonomik değildirler. Kısacası yenilenemeyen kaynaklar olumsuz etkiler, yenilenebilir kaynaklar olumlu etkiler üretirler. Buna dikkat edelim çocuklar. Belli kavramlarımız var. Su kirliliği, zararlı madenlerin suyu bozacak miktarda suya karışmasıyla su kirliliği oluşur. Mesela topraktaki civanın suya karışması, suyu zehirler. Veya işte farklı madenlerin suda eriyerek suya karışması suyu zehirleyebilir. Sadece maden değil, maddeler dedik burada. Bakın, farklı maddelerin suya karışması sonucu su kirliliği oluşabilir. Örneğin insanlar bu konuda çöplerini veya farklı atıklarını suya attıklarında, suya ya da karıştığında bu maddeler suyu zehirler, suyu kullanılmaz hale getirebilir. İçme suyu özelliğini kaybeder. İçme suyu yanında aşırı kirlilik durumunda sulama suyu özelliğini de kaybeder. Bu da tarımı etkiler. Bu da olumsuz etki yaratır. Hava kirliliği atmosferdeki zararlı gazların insanlara ve diğer canlılara zarar verecek miktarda artmasıdır. Bilindiği üzere atmosferde belli gazlar vardır. Azot, oksijen, karbondioksit. Bunların oranlarındaki dengesizlik hava kirliliğine neden olur. Özellikle belli gazların oranının artması zehir etkisi yarattığı için hava kirliliğine neden olur. Toprak kirliliği ise insanlar tarafından toprağın içine ya da üzerine bırakılan ya da başka şekillerde toprağa karışan zararlı maddelerin toprağın niteliğini bozmasıdır. Yani her halükarda suyun, havanın, toprağın hayatsal niteliklerini, yani kullandığımız normalde bize faydalı olan niteliklerini kaybetmesine biz ne diyoruz? O alanın kirliliği. Su kirliliği, hava kirliliği, toprak kirliliği, hatta mesela <clears throat> çevremizde bir yoğun ses durumu, yani işte kornalar, farklı alanlardan gelen seslerin fazlalığı, aşırılığı da neye neden olur? Gürültü kirliliğine. Gökyüzünün ışıklarla görünmez hale gelmesi ışık kirliliğini gibi farklı kirlilik alanları da oluşturabilir. Bunlara dikkat edin. Yenilenemeyen enerji kaynaklarının fazla kullanılması sonucu ortaya çıkan gazlar hava, su ve toprak kirliliğine yol açar ki tanımlarını az önce yaptık.
Doğal kaynakların yok olmasına sebep olan etmenler nelerdir diye sorulursa çocuklar, doğal kaynakların bilinçsizce tüketilmesi. Bakın hepsinin temelinde bilinçsizlik var. Aşırı avlanmanın yapılması. Doğal kaynak derken doğadaki kaynaklar, doğanın oluşturduğu kaynaklar da olabilir. Bu nedenle aşırı avlanma da zararlıdır. Ormanların tahrip edilmesi, aşırı otlatma, hayvanları bir noktada aşırı miktarda otlatarak oranın bitki dokusuna zarar vermedir. Sanayi tesislerinin denetlenmemesi, bu da nedir? İşte hava filtresinin olmaması veya su filtrelerinin olmaması, böylece su kirliliği ve hava kirliliğinin meydana gelmesi. Plansız kentleşmenin yapılması ki bu da altyapı sorunları yaşandığı için yine su, toprak ve hava kirliliğine meydan verecek durumların oluşması demektir. Bunlara da dikkat edelim. Küresel sorunlar insanları, doğayı ve hayvanları hayatını, yani kısacası küresel sorunlar çocuklar bütün canlıların hayatını olumsuz etkileyebilecek durumlar yaratır. Örneğin küresel ısınma çağımızın en önemli sorunlarından biridir. Evet, bu konumuzu da burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar çocuklar.